Şimdi Amerikan parası rezerv para olmaktan çıkarsa, bir defa rezervi de şöyle anlayalım esas itibariyle. Yani bütün ülkelerin cari açıkları sıfır olsa, yani herkes ne kadar döviz kazanıyorsa o kadar döviz harcasa, rezerv hareketleri sadece tasarruf sahiplerinin faiz farklarından doğan bir şey olabilir. Yani niye bir yerden bir yere para gitsin ki? Gerisi şirketlerde böyle petty cash falan tabir edilir. Küçük kasa gibi bir şeydir. Mesela Amerika'nın rezerv, Amerikan Merkez Bankası diyelim. Federal Reserve System. Rezervi nedir Amerika? altmış milyar dolar civarı eurosu mu ne var? Yani Amerika'ya göre
Bankada az da hazine de biraz var. Bankada az bir şey.
çok az yani.
yirmi otuz milyar da.
Yani aslında Türkiye'den az.
Türkiye'den az yani.
Yani koskoca
Çoğunluğu da altın.
yani rezerv aslında hani tabiri caizse matrak bir şey. Yani e, çok da gerekli bir şey de değil yani rezerv. Eğer iki akım kuvvetliyse, yani sürekli gelip gidiyorsa ayrıca böyle bir tampon. Mesela Japonya'da veya Çin'de rezerv niye birikiyor? Mecburen birikiyor yani adamlar fazla veriyorlar, yoksa rezerv biriktirmek için biriktirmiyorlar. Bizdeki de ayrı bir konu. Şimdi sualin özüne gelelim. Dolar rezerv para olmaktan çıkarsa ne olur? İhtimalen çıkması zayıf bir. Yerini bir paranın alması lazım. Yavaş yavaş alırsa pek bir şey olmaz. Ani almaya giderse, yani mesela diyelim ki avro olsun, yani dünya rezerv parası avro olsun. Tabii de buna kim karar verecek? Yani olması için e, bir şeylerin olması lazım. Herkes oraya dönmeye kalkarsa avronun fiyatı öyle bir yere gider ki zaten kimse onu almamaya başlar. Yani belki şöyle bir son cümleyle toplayayım. Rezerv para olmaktan çıkmasının getireceği sakıncalar o kadar çok ki <laughs> rezerv para olmakla devam ediyor. İmkansızlıktan dolayı. Hatta Çetin Altan ustamızın kullandığı zaman zaman bir deyiş vardır. Şimdi onu hatırladım. Bir şey başka türlü olamadığı için öyle olmuştur der. Bir şeyi izah edemezsek bazen, diyor başka türlü olamıyormuş, böyle olmuş.
Üç etti bak. Gene şeyi yazdı. Neydi kısadan istemiyor. Son söz.
Son söz, evet.
Güzel son söz yazdın ama. Bir şey başka bir şey olamadığı için öyle.
Öyle olmuştur.
Evet. Hakikaten derin bir şey yani.
Yani bu Yani Ege, bayılıyorum şu filozof haline ve kıskanıyorum biliyor musun? Böyle çok doğru fakat anlamı tartışılabilir <laughs> lafları gündemi. Bir tane de ben söyleyebilir miyim?
Övüler orada zaten. Söyle.
Evet.
Bütün insanlar ölünceye kadar sağdırlar.
Bravo.
Ya.
Ama yani mesela bunu benim benim söylemediğim muhakkak.
Ege.
<laughs> Bu senin sözün.
İşte ben söyleyeyim dedim ya.
Evet, Fatih Osman Kılıç. Nerede Fatih Osman Kılıç? Evet, Fatih Osman Kılıç. Fatih Osman Kılıç torpilli soru soranlardan, bu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kulübü, bu organizasyonun bir parçası.
Teşekkür ederim öncelikle. Çok teşekkür ederiz.
Bir de kılıç.
Bankacılık Finans ikinci sınıf öğrencisiyim. doksanlı yılların başlarından itibaren özelleştirme çabaları özellikle gelişmekte olan piyasalar için can simidi olarak görüldü. O E C D, I M F ve World Bank gibi uluslararası kuruluşların biraz teşviki, biraz da zorlamasıyla özelleştirme az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin adeta olmazsa olmazı haline geldi. Özelleştirilen kurumlar genellikle ülkenin en çok kar yapan kurumları içinde olmasına rağmen özelleştirme kapsamına alındı. Bu kuruluşların ülke ekonomisine yaptıkları katkı göz ardı edilemez. Bu kurumlar neden elden çıkarılmak isteniyor ve elden çıkarılması gerekli mi? Çok teşekkür ederim. Biraz uzun oldu ama.
Evet, özelleştirme karşısındaki tavrını bir Deniz özetleyiver.
Hemen bir, e, tabii ki kar eden kuruluşları alır, e, özelleştirme alanlar. Çünkü kar etmeyenleri alacak kadar ahmak değildir insanlar. Bu bir. Yani kar etmeyenleri ve geleceğe dönük değeri olmayanları almasını nasıl bekleriz ki yatırım yapacak bir kimsenin? İki, özelleştirme yapıldığı zaman hangi kaynaklarla nasıl kurulduğu, bugün kaça satıldı? Yani size iki milyar dolara mal olan bir telefon şirketini altı milyar dolara satıyorsanız bu karlı bir iştir. Onu verirsiniz, altı milyar dolara alıp başka yerlere yatırım yaparsınız buradaki karla beraber.